Ah ne özledim seni bir bilsen. Nasıl tütüyorsun biliyor musun burnunda? Yutkunamıyorum babam seni andıkça. Hatta nefes bile alamıyorum. Cüzdanımdaki resmine baktıkça. Issız gecelerde hayaline kapılıyorum sessizce. Şimdi olsaydı diyorum. Okşasaydı saçlarımı. Islak gözlerimi silebilseydi diyorum. Bu kadar erken gitmeseydi de. Yüreğimin halini görebilseydi diyorum. Yaşasaydı da daha da gerilerde olsaydı. Telefonda bari duyabilseydim sesini. Rüzgarlar getirseydi bir yerlerden kokusunu. Hani bir mektubu, bir selamı gelseydi diyorum. Yılda bir, hatta 10 yılda bir bile görebilseydim. O benim buğulu gözlerimden, ben onun mis kokulu ellerinden öpseydim. Koklasaydım bağrına basa basa. Saçının her teline bin buse kondursaydım. Göğsünde uysaydım. Bastığı yerlere sürseydim yüzümü. Ama hasret koymadı. Çok gördü bize mutluluğu. Özledim babam. Tenini özledim. Bayramlarda öptüğüm elini özledim. Oğlum deyişini özledim. Sen gittin, ben bittim. Bittim be baba. Ben bittim. Beraber yudumlasaydık çayımızı. Beraber yaşasaydık yaşayamadıklarımızı. Sadece rüyamda değil, yanımda görebilseydim. Ah be babam. Keşke seninle aynı gün ölebilseydim. Ardında aslında mutsuz bir nefes bıraktın. Kulağımda çınlayan hoş bir ses bıraktın. Hakkın yoktu babam. İnan hakkın yoktu. Beni çok erken yetim bıraktın. Ah babam ah. Bir bilsen seninle özledim. İnan o çocuk ruhumla gelirsin diye aylarca bekledim. Hiç inanmadım öldüğüne.
Ah babam. Pencerenin önünde buluvereceğim sandım hep. Uzansam tutacağım sandım. Günde 1000 kere uzandım. Bir kez tutamadım. Gördüğüm her adamı sen sandım. Zaman zaman karşındasın gördüm. Kimi an kayboldun duman duman. Ah be babam. Bu yetimlik ne yaman. Sen gittin gideli sevmiyorum bayramları. Yalan değil. Kıskanıyorum baban olanları. Hele o babalar günü var ya babam. İşte o gün kahroluyorum. Herkes hediye alırken babasına. Yemin olsun ben kahroluyorum. Sanki derin, sanki dipsiz kuyularda boğuluyorum. Yapma babam. Beni böyle bırakma babam. Oysa sen, oysa sen gittin. Sen gittin. Ben bittim babam. Keşke, keşke sen öldüğünde ben de ölseydim babam. Ben de ölseydim babam. Ben de ölseydim.